Selamlar. Bugünkü konu boşluk. Bugün zaten çok önemli bir şey anlatmıyordum. Hayatın sırrını anlatmıyordum ama boş beleş konuşasım geldi. E tabii bir başlangıç noktası lazım. Ee, ben bunu düşündüm, taşındım. Bayağı düşündüm bir, yani işte yedi saniye kadar düşündüm. Kolay yoldan zengin olmak. Bak bu başlık da olur ha, tutar bu başlık. Neyse, şimdi kolay yoldan zengin olmak nedir? Nasıl yapılır? Size hayatın formülünü anlatacağım. Deyip videoyu burada kesmem lazım. Çünkü geri kalanını Udemy hesabımdan satın alabilirsiniz falan diye böyle saçma sapan bir muhabbete girmem gerekiyor. Ee, yani Amazon F B A'ler var, vesaireler var, vesaireler var. Aklıma gelenler. <laughs> Yani mesela ne var? Forex var. Çok tertemiz, tertemiz bir dolandırıcılık. Ya da Bitcoin var. Herkes yukarı gittiğini düşünüyordu. Ne oldu? Bitcoin'i kötülemek için, teknolojiyi kötülemek için söylemiyorum bunu. Sadece finansal okuryazarlığı olmayan kişilerin alt, yani yaptığı yorumların altına Y T'yi yazarak ya da Y T D yazarak, yatırım tavsiyesi değildir diye yazarak yaptığı yorumlara güvenip, e, onların aldığı coinleri alıp sonra işte kaldırıcı vesaireyi yapıp Forex'le şeyi birleştirip, e, borsayı birleştirip bambaşka bir sistemler çıktı. Tabii ki hani CoinMarketCap'in ya da işte Binance'in, e, ciddi bir pazar değeri var. Ciddi bir, e, yapılanma var orada. Ama diğer taraftan, ama diğer taraftan, e, böyle boş beleş paralar kazanılmaz. Yani tabii ki mükemmel Almanya'da mükemmel bir günde mükemmel yağmur yağıyor. Arkadaş, ulan nasıl bir yağmur yağmak bu? Bu serinin adını ben bomboş koyayım ya. Böyle yani diğerleri boştu. Boşun da boşu. Boş kare. Oo. Neyse şimdi, ee, işte market cap'ler var vesaireler vesaireler var. Çok güzel, çok tatlı paralar, çok güzel dönüyor. Herkes yüzde yüz kazanıyor. Herkes yüzde beş yüz kazanıyor. Evet abi, kazanıyor olabilirler. Gerçekten kazanan adamlar var. Kazanan adamlar yok değil yani bu. Onu, onu söylemeye çalışmıyorum. Ya da işte buradaki teknolojiyi dediğim gibi kötülemeye vesaire çalışmıyorum. Sadece körü körüne zengin olacağına inanan insanlar var. Ve bu insanlar saçma sapan yerlere saçma sapan paralar harcıyorlar. Ki işte Jet Fadıl'dan tutun. Ee, ben hani yaşım gereği ucundan kıyısından yakalamış olarak hani imza fabrikası hala nerede bilmiyorum yani. Herhalde iki tane üç tane çivi koymuşlardır yerine. Ya da arsayı sattılar mı acaba? Ne bilmiyorum. Ee, işte İmar Bankası'ndan tutun. Sonra işte bu Tosuncuk'tan tutun. Böyle ucu ucuna gidiyor her şey.
Şimdi buradaki durum, hani kolay yoldan para kazanmak istediğiniz sürece birileri sizden nemalanmak isteyecektir. Çünkü kolay yoldan para kazanmak diye bir şey benim gördüğüm yok. Yani kolay yol derken şu, kısa zamandan bahsetmiyorum, çalışmadan, etmeden, böyle hiçbir bilgi sahibi olmadan kazanılacak paradan bahsediyorum. Yoksa çok hızlı para kazanılabilir. Okey. Bir şey üretirsiniz, bir teknoloji üretirsiniz, bir ürün üretirsiniz, bir servis üretirsiniz. Hızlıca para kazanıp zengin olabilirsiniz. Ama bu yol çok mu kolaydır? Çok kolay değildir. Belli yetenekler gerektirir. Ve siz eğer bu yeteneklere sahip değilseniz zaten e, bu parayı zaten kazanamazsınız. E, bu yeteneklere sahipseniz de bunun zaten bir arka tarafı vardır. E, siz Türkler nasıl diyor? Bir background'u vardır bunun. E, sonra bu background'u <laughs> varsa, hakikaten background dedim ya. Arka planı vardır. Arka plandaki bu işleri zaten yapıyorsanız geri kalan hani ürettiğiniz bu teknoloji ya da çalıştığınız bir şirketten kazandığınız para ya da işte e, freelancer olarak bile çalışsanız e, çok fazla şirket zaten peşinize koşar. Bilmem ne bilmem ne olur. Neyse. Şimdi buradaki durum şu. Ben kolay yoldan zengin olacağım. Benim hızlı paraya ulaşmam lazım. Ama bunun için hiç çalışasım yok. E ne yapalım? Hadi bir girişim yapalım. Evet şöyle olsun. Tamam olsun abi. Gerekli yetenek var mı? Yok. Gerekli yetenekli adamı alabilecek para var mı? Yok. Sermaye ne kadar dayanıyor? Yani işte aldık işte eşyaları abi. Bu kadar da sermaye. E pazarlama yok. İşte şey ürün geliştirme yok. Hiçbir şey yok. E ne olacak? Ya tamam abi biz buradan voleye vuracağız. Abi sucuğu aç. Yani gerçekten sucuğu aç. <sighs> Yağmur da hızlandı. Neyse sucu daha mantıklı yani. En azından çünkü orada bir sabit bir denge var abi. Para çok amel. Hani su sattım, parayı aldım. Parayı aldım, parayı gittim fabrikaya verdim. Yeni sular geldi. E, bu yeni suları sattım. Hop tekrar ee, şey oldu. E, sattım. Tekrar para geldi. Onu orada verdim. Bilmem ne verdim. Tamam. Çok dümdüz bir yeri buradaki. Şirketin ne kadar büyüyeceğini <laughs> hesaba katıyorsun. Eğer mahallenin büyüyeceğini hesaba katmaman gerekiyor diye düşünüyorum. Hani çünkü çok hızlı bir e, ivmelenme olmaz. Hani ben bugün yüz tane su sattım. Ertesi gün yedi yüz tane su satayım diye fantezi olamaz. Ama en azından öngörülebilir bir risk. <laughs> En kötü oturur içersiniz yani. <laughs> Neyse. Ee, öngörülebilir bir risk. Bu alınabilir. Ama diğer yandan eğer siz bu e, yeteneklere, bu paraya sahip değilseniz kolay yoldan zengin olmak diye bir şey yok. Kolay yoldan zengin oldum diyen adamı bir incelemek lazım gerçekten. Yani ne oldu da oldu. Ha şu olabilir, çok daha kolay yoldan zengin olmak. Mesela anneniz, babanız, aileniz çok zengindir. Mesela bu çok kolay yoldan bir zenginliktir. Hani böyle hop doğdum, oley, hop zenginliğin içine doğdum. Evet işte şey gibi böyle büyüyünce ben araba koleksiyoncusu olacağım. E olursun tabii. Var yüz milyonlarca euron, yüz milyarlar, yüz milyonlarca doların. E olursun tabii. Ya da işte ben Uçak şirketi kuracağım. E tamam, finansman. E zaten bizim banka var. E okey abi. Bunda bir sorun yok ki. Hani bunlar yapılabilir. Bunlar alınabilir bir riskler. Zaten planı oturttuğunuz zaman buna bakabilirsiniz. <laughs> Ulan şimdi bu videodan sonra da bana sallıyorsun diye gelmesin. Neyse. Allah'tan isim vermedim. Ama anladınız siz. Böyle bir durum. Yani kolay yoldan zengin olmak bomboş muhabbetin içinde başka bir boşluk yarattım size. Kolay yoldan zengin olmak diye bir şey maalesef ki yok. Ee, kolay yoldan zengin oldum diyene de çok ee, dikkat etmeyin. Hele ki ben kolay yoldan zengin olup seni de zengin edeceğim ama bana bir elli lira ateşlesene diyen adamlara hani koşarak kaçmanız lazım buradan. Burada <laughs> hani ben sana eğitim satayım, evet. E, ürünü nasıl alacağını satayım, evet. Ya da işte YouTube'da bir videoyu nasıl üreteceğini yapayım, evet. Tamam da zaten bunun buna harcayacağın zamanla birlikte bu kolay zengin olma yöntemi değil ki. Yani adam sana nasıl para kazanacağını anlatıyor. Bambaşka bir şekilde anlatıyor. Tamam. Anlat abi. Çok güzel. E ne kadar zaman sürüyor? üç sene. Ulan nasıl kolay zenginlikti bu? Hani zaten ben senin şeye baktığım zaman, hani duruma baktığım zaman bir şekilde kafam çalışıyorsa, yani üç senede ben parayı kazanabileceksem şu andaki durumumdan ve bu duruma nasıl geldiğinden anlayıp, nasıl geldiğini anlayıp buradaki işlere bakıp evet lan benim de böyle böyle yapmam lazım deyip devam ediyor olmam lazım. Eğer ben bunu devam ettiremiyorsam zaten sen bana istediğin reçeteyi ver. Hani istediğin sabah kadar reçete ver abi. Bir anlam ifade etmiyor ki. Yani ilk başta belki bu düşünce yapısını mı değiştirmek lazım bilmiyorum. Ulan bomboş muhabbet edecektim. Yine konu geldi geçti geldi. Çok sabit bir yerde takılı kaldım. Olmadı. Demek ki boş boş muhabbet edemiyorum. Neyse. Onu da ben çözerim. Oldu o zaman. Dikkat edin kendinize.